Milletvekillerinin görevi halkın sorunlarını Türkiye Büyük Millet Meclisi nezdinde çözmek ve yasama sürecinde yasama yılına dahil olup görev süresi boyunca Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde milletvekili görevini yapmaktır. Biz şunu anlıyoruz Sermet Atay. Siz de o zaman bu şehirde birçok atamaya müdahalede bulundunuz. Mevcut milletvekilleri bu şehirde birçok müdürlük, başkanlık gibi <clears throat> önemli idareciliklerde ve yöneticiliklerde atamalara müdahale etti. Bizim iddia ettiğimiz torpil ve referans konusu tamamen gerçek o zaman. Çıkın bu gerçekliği gün yüzü gibi ortaya koyun. Muğlak konuşmayın Sermet Atay. Gün yüzü gibi ortaya koyun. Sizin açıklamalarınızda biz alıp işleyelim, kamuoyuna duyuralım. Yetkililer bundan haberdar olsun ve gereği yapılsın. Müdürlüklerdeki siyasi referans ve torpil olayına son verilsin. Hadi bakalım Sermet Atay, benim canım milletvekilim. Ben sizin ne kadar yürekli olduğunuzu çok iyi bilirim. <laughs> Siz de beni bilirsiniz madem. Gelin el ele verelim. Bu usulsüzlüklere, bu usulsüz atamalara birlikte dur diyelim.